Dış cephe temizliği için nasıl fiyat veriyoruz? Siz de binanızda temizletmek istediğiniz alanın metrekaresini hesaplayarak alacağınız hizmetin ücretini kolayca öğrenebilirsiniz. Öncelikle cephe yüksekliğini hesaplıyoruz. Yüksekliği hesaplamak için en pratik yöntem binadaki her katı 3 ile çarpmaktır. Görmüş olduğunuz gibi bina 7 katlıdır. 7 ile 3'ü çarpıyoruz. Sonuç 21 eder. Bu hesaba göre binanın yüksekliği 21 metredir. Daha sonrasında cephe enini ölçüyoruz. Cephe eni 5 metredir. 21 metre, cephe yüksekliği ile 5 metre cephenin enini çarptığımızda temizletmek istediğimiz alanın 105 metrekare olduğunu hesaplıyoruz. Siz de binanızın uzaktan ve yakından çekilmiş resimlerini ve metrekare bilgisini görmüş olduğunuz WhatsApp numaramıza göndererek fiyat alabilirsiniz. ERBiLGE Temizlik.